Gamer ailesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Stick Soccer 2014 oynuyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Sezonda kupanın yanındayız arkadaşlar. Ve Çinlere karşı oynuyoruz arkadaşlar. Çin mi Japonya mı bilmiyorum. Artık bu ülkeyi hatırlayamadım arkadaşlar. Evet, onlar beyaz olsun, biz sarı olalım. Başla dedim ve maçımız başladı arkadaşlar. Bugün şampiyon olacağız arkadaşlar inşallah. Şöyle ve gol. Efsane bir golle başladık lan. Abi o gol neydi be? Al şunu. Bu arada arkadaşlar kulaklık takmama az kaldı. Artık kulaklık takacağım. Şöyle. Allah. İlerlet. Abi ver pasını. Evet işte bu. Hop. Hadi be. Gol olmadı. Ama neyse şöyle. Abi al şu topu, tamam. Al şunu da sen. Tamam şöyle ilerle ilerle. Hadi be. Abi gol olmadı. Mecbur uzaktan vurmalıyım arkadaşlar. Yoksa adamlar alıyor öyle. Hop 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 hop. Hadi be. Ver lan topu. Abi bu zorlaşmış lan. Al. Al şunu, şu adamı al. Of, adam bayağı güçlü lan. Oğlum zaten yensen bile kupa senin olmayacak. Pislik, benim puanım senden daha çok. Hop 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 hop. Hadi be. Şöyle al. Verdim. Hadi sen de çalımını yap abi be. Tamam hadi be <laughs> lan. Yanlışlıkla tıkladım. Aldım şöyle. Hop şuradan şöyle. Bu ikisinin arasından. Sizin de aranızdan. Ve şuradan gol. Hadi be, olmadı. Şuradan abi. Nereye vuruyorum lan? Al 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 al. Al topu, al topu, al topu. Al topu lan. Heh. Çok güzel. Hop hop hop, çalım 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 yap, çalım yap. Abi olmuyor ya. Oyuncu seç. Abi o ulan ulan. Gel lan buraya. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. Sen kimsin lan? Kalecileri efsane lan. Abi kaleciye bak. Hop. Hop. İşte bu. Ne oldu? Ne oldu oyuncular? Kaleci. Çin ne oldu? Japonya. Şöyle şöyle ikisinin arasından hop hop. Abi gol. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum, ne oldu? Adam oluyordunuz. Al şuna ver. Sen de şöyle. O hadi be. Ver, al topu, al topu, al topu. Uf, adam pis vuruyor. Al ver şuna. Sen de ver şu. Abi be. Düzgün pas ver. Neyse tamam. Sorun var. Aa, sorun yok, tamam. Kaleci efsanesin be.
Tamam. Bir gol daha yakaladık. Evet, gol. Evet arkadaşlar, tabii ki de biliyorum. Çünkü adamın arkasından aldırdık. Ve gol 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 gol. Efsane gol. Ver şuna. Yapıştır oradan. Uf, gole gel, gole gel. Abi Brezilya. Brezilya bunun adı. Hop hop hop. Ve hadi be. Neyse, korner. Tamam, ona gönder gönder. Gönder. Vur. Hadi be. Al topu. Yes. Tamam şöyle. Ve gol. Gol. Ah. Ne oldu lan? Ah, bir gol sandım. Kornere gitmiş. Ne oldu oğlum? Ve gol. Gol. Lan. Abi. Ver lan şu topu. Adam ters ters çalım yaptı. Of, adam pis vurdu ha. Ona gelmeme rağmen adam vurdu. Gelin lan. Gelin oğlum, siz kimsiniz? Hop. Bütün takımı dizerim. Hop. Hepinizi yenerim. Hepinize çalım yaparım. Lan hadi be. İlk yarı bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci yarı başlıyor. Al şunu, ver şuna. Bu arada bir sıkıntımız var. İnterneti açık unutmuşum arkadaşlar. Reklam çıkmadı ama neyse, yine de kapatalım. Hop hop. Şöyle hepinizi geçerim. Böyle böyle hepinizi geçerim. Hepinizi. Hop. Ne oldu Japonya? Allah. Abi nasıl lan? Ver lan. Hop, hepinizi geçerim. Hepinizi geçerim. Hepinizi geçerim. Hop, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Lan. Al, neyse tamam, önemli değil. O zaman şuradan bir yapıştır. Aga be. Hop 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 hop. Ver lan. Ver lan oğlum topu. Abi hayır. Tamam. Son anda. Gelin lan. Gelin lan. Hop. Hop. Abi be. Lan lan dur. Tamam, gelin bakalım. Hepinizi geçerim. Hepinizi. Hop, efsane efsane. Lan abi nasıl alabiliyorsun ya o topu benden? Şöyle hop abi dönemedim. Dönemedim dönemedim, al şundan. Tamam o ver şuna. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle şöyle ve oha ama kaleci oha.
Ver lan, ver lan oğlum, ver ver. Abi bizim de kalecimiz de efsane olamam. Bir tek sizin kaleciniz mi güzel? Şöyle git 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 git. Git abi, git abi, git abi, hadi be. Ver lan topu. Oradan hadi be. Oradan şöyle. Kaleci elle, hadi be, korner olsaydı. Sıkıntı yok. Başlat. Ezik kaleci. Aldım şöyle. Vurdum şuradan. Lan ne oldu? Aşağı kale görünmez işte, böyle havadan gidiyor şutumuz. Hop. Efsane. Abi. Vay be lan. O ne şuttu. Hop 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 hop. Hadi be. O şut efsaneydi. Hepinizi böyle geçerim. Lan abi, oh, tamam. Şimdi hepinizi geçme vakti. Hepinizi geçme vakti. Hepinizi. Hop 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 hop. Şuradan şöyle efsane. Bir gol. Hadi be. Abi işte bu. Tam da 90'a be. 7-2 Brezilya. İşte bu arkadaşlar. Hop hop. Ne oldu lan? Of, efsane geçtim. Hop hop. Hop hop. Abi be. O zaman buradan bir yapıştıralım. Hop. Hadi lan, kale boş. Abi ya. Kaleci yere düştü. Yine de gol yapamadık. Hop. Hop. İşte bu. 8-2 efsane gol atan Brezilya. Efsane efsane. Hop hop. Hop hop. Lan yemedi. Ay işte bu. Şimdi. Şimdi geçtim. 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 Hop. Hop. İşte bu efsane gol. Gol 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 gol. Efsane gol. Şuna ver. Harika arkadaşlar. 10 yapalım lan. Hadi 10 yapalım. 10 yapacağım oğlum. Ver topu. Ver topu. Ver topu da 10 yapayım be. Lan. Abi olmadı. Maç bitti. Neyse arkadaşlar. Ve Brezilya şampiyon oluyor arkadaşlar. Kupamızı aldık. Efsane kupamızı aldık. Bir kupa oldu arkadaşlar. Altın kupamızı aldık. Burayı açmak için ilk önce burayı tamamlamalıyız değil mi? Evet. Arkadaşlar şimdi bir maç daha gireceğim. Video kısa olmasın arkadaşlar. Şimdi takımını seç diyor. Hangisiyle gireyim? Abi Arjantin yok mu ya? Arjantin. Ya abi. Hangisini alayım lan?
İspanya. Arkadaşlar durun, formalara bir bakayım. Hangisinin forması güzelse onu alalım. İspanya lan oğlum, şansımıza da İspanya yokmuş. İspanya yok değil mi lan? Yokmuş. Lan oğlum nereye girdim? Tamam arkadaşlar, o zaman Portekiz girelim mi ya? Portekiz arkadaşlar, evet Portekiz. Portekiz arkadaşlar, şöyle devam edelim. İlk maçımız artıyoruz arkadaşlar. Siyah bir de kırmızı var arkadaşlar. Kırmızı siyahı şöyle alalım arkadaşlar. Şimdi maçımız başlıyor ve siyahlarız biz. Şöyle aldım, hop şöyle geçtim. Şunu da geçtim. Şunu da hop, şunu da, şunu da. Hadi be. O diğerine geçemedim. Al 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 al. Tamam. Buna ver. Tamam. Şöyle şöyle hop hop hop. Oo abi be, vuracaktım orada. Lan oha, topu nasıl kaptırdım lan. Al hadi be, gol. Lan ezikler atamadı. Hadi aldım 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 aldım, benim benim benim. Lan bizimkiler yere düştü arkadaşlar. O zaman tek bir oyuncuyla hepiniz dizerim. Abi be, vuruyorum da. Adamlar baksanıza. Of. Böyle defans abi. Adamların defansına bak. Yine de geçtim lan hepinizin arasından. Hop şöyle şöyle. Şöyle hop hadi be. Tamam şöyle. Lan abi. Tamam gelin lan. Şimdi hepiniz geçelim şöyle. İkiniz de. Şon sen de. Hop fake. Hop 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 hop. Şu fake'lere bayılıyorum zaten. Lan. Birdenbire döndüm ya. Ver lan şu topu. Çalım yapıyor adam. Yapamıyor da. Of, efsane vurdum da. Kaleci de efsane kurtardı be. O zaman şöyle bir hızlı. Tamam. Ortanı yap. Lan abi. Oraya da değil ya. Al. Al. Oğlum. Ver. Ver topu işte. Ver topu. Ver topu. Abi hayır. Ah tamam. Kaleci çok güzel. Bu arada pro seviyesinde oynuyorum arkadaşlar. Pro zorlukta. Bilmeyenler için söyledim. Hop ve gol. Hadi be. Kalenin dibindeyim. Gol yapamıyorum. İşe bak. Sıkıntıya bak. Aldım şuradan. Ve vurdum şuradan. Aa, niye olmadı lan? Aldım şöyle. Vurdum şöyle. Ama gol olmadı işte. Al topu. Ver şuna. Sen de şöyle buraya dön. Buraya dön. Bunu açalım yap. Gol olmuyor abi, olmuyor. İşte böyle. Olmuyorsa oldurturum. Ver lan topu. Abi ver şuna. Ver şuna. Hop hop hop. Abi be işte olmuyor olmuyor.
Aldım. Aldım şöyle. Oluyor oluyor. Oluyor. Olmazsa oldurturum. Yaparım. Gol atarım. Hepinizi şöyle. Hepinizi şöyle ve gol. Arkadaşlar bu oyunu efsane oynuyorum be. Efsane. Hop. Gel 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 gel. Gel lan gel lan. Hop, efsane gol. Çizginin dışındaydı dedim gelip gol yapayım ama zaten gerek yok. Zaten kendisi gol oldu. Hepinizi şöyle yine dizerim. Takımı dizerim lan. Takımı şöyle dizerim. Ver lan topu. Hadi be. Ver lan topu. Ol lan gol. Lan. O zaman ol lan gol. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Kaleciyi şaşırttım. 6-0. 6-0 ne demek ya? Portekiz. Ne demek 6-0? Efsane çalımlar yapıyorum. Ama işte aldılar. Ver. Tamam. Efsane çalımlara devam. Hop hop. Şöyle hop hop. Of, orada ne yaptım lan? Abi ilk yarı bitti. Tamam. Şimdi ikinci yarı başlıyor. Şöyle aldım topu. Şöyle aldım. Verdim. Al ver. Hadi hadi hadi. Hop. Efsane gol. Efsane arkadaşlar. Verdim şuradan. Hop verdim şuna. Hop o da verdi şuna. Veremedi ya. Adamı sakat yaptılar. Adamı sakat ettiler. Şöyle. Abi al. Al hadi hadi hadi. Hadi be. Hop. Abi of, son anda. Son anda baksanıza. Defansta kaç kişi var be defansta. Defansa bak. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop. Oo. Hadi. Abi efsane gol. Harikaydı. Efsane çalım ve efsane gol. Tam çizginin karşısında. İşte bu, tamam, al al. Şöyle geçerim hepinizi. Şöyle şöyle hop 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 hop. Şöyle de fake yaparım hepinize. Hop ve gol. İşte bu efsane gol Portekiz arkadaşlar. Portekiz bunun adı. Şöyle ikinizi de böyle yere düşürtürüm. Hadi be. Aldım. Aldım. İlerle ilerle, koş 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 koş. Hiç kimse seni durduramaz. Koş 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 koş. Yap ortanı. Vur. Aslında orta olmadı da neyse. Al. Ve gol. Lan. Arkadaşlar pasla gol yapalım mı? Pas. Şutla değil lan. Pasla yapacağım. Dur. Pas. Lan oğlum olmuyor. Pasla gol yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Abi. Hadi lan hadi. Ver şuna. Of efsane ama işte adam yakalayamadı.
Hadi. Heh. Abi abi hayır abi. Yapma ya. Aa işte bu. Kaleci efsanesin. Harikasın. Lan abi. Adam çok güzel bir çalım yaptı bana. O zaman ben de hepinize böyle. Hepinize şöyle ama pas veremiyorum işte ya. Pasımı veremedim ki. Geçerim hepinizi şöyle. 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 Tamam çok güzel. Çok güzel. Lan yeter lan, kaç kişi geldiniz? Hop. Pas abi, pasla olmuyor. Lan ver lan topu. Ver topu. Ver buna. Tamam. Ver. Abi ya. Hop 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 hop. Abi hadi. İlerle ilerle, ver şuna. Hop ver şuna. Hop işte efsane gol pasla. Pasla böyle gol yaparım. Pasla atınca kaleci hiçbir şey yapamıyor. İkinizin arasından. Senin de böyle. Senin de şöyle. Kaleciye de pas. Hadi be. Kaleci demek pasımı kurtarıyorsun ha. Al bunu da kurtar lan. Hadi be. Abi atamıyorum. 90 artı 3 oynanıyor arkadaşlar. Son bir gol daha yapacağız. Hadi be. Son kere vursaydım ya. Arkadaşlar Portekiz 10-0 ne demek ya? 10-0 arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.